Herkese merhabalar. Nevosla Tarifler kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bir önceki videoda kullandığım süt çiği yapımını anlatacağım. Bunun için sadece süt ve tencere kullanacağım. Öncelikle tencereyi ıslatmakla başlayalım. Bu işlemi sütü tencerenin dibi tutmasın diye yapıyoruz. 5 litre sütü tencereye boşaltalım. Süt çiği yapımında sütün kalitesi çok önemli. Kesinlikle çiftlik sütü olması lazım. Marketten alınan sütlerle ve pastörize sütlerle süt çiği yapılmaz. Sütü tencereye boşalttıktan sonra buzdolabına kaldırıyoruz ve en az bir gece bekletiyoruz. Dikkat etmemiz gerekense kapağının mutlaka açık olması gerekiyor. Aradan bir gün geçti ve tenceremizi buzdolabından çıkardık. Şimdi bakalım sütçiğimiz olmuş mu? Uygun bir saklama kabına bir kepçe ile sütün üzerinden yavaş yavaş alalım. Bu işlemi süt görününceye kadar devam ettirelim. Faydaları saymakla bitmez. İçinde kimyasal olmadığı için çok güvenilirdir. Yine içinden herhangi bir işlem geçmediği için de mineraller daha fazladır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Bu süt çiğini çorbalarda, pastalarda, keklerde, sütü kullanabildiğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Yani kısaca kremanın kullanıldığı her yerde kullanabilirsiniz. Neredeyse 1 kiloya yakın süt çiğimiz çıktı. Kapağını kapatıp tarihini yazıp buzluğa kaldıracağım. Videomu izleyip buraya kadar geldiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Sütçiğimizi 2 gün sonra çıkardım. Çok güzel olmuş. Bunu pastalarda, böreklerde, çorbalarda, tatlılarda, tuzlularda her yerde kullanabilirsiniz. Bunun yarısını bir tavaya alın, iyice kızartın ve makarnaların üzerinde kullanın. Çok şahane bir sos oluyor. Herkese tavsiye ederim.